Türk sağlık personellerimiz dünyanın her ülkesinde başarılara imza atıyorlar, atacaklar. Tabii ki bu ülkeye de birçok yabancı kardeşlerimiz, dostlarımız, hekimlerimiz, sağlık personelimiz gelip bizlere hizmet edecek, burada çalışabilecekler. Ama bunun tarifi yapılırken, bu topluma söylenirken insan onuruna yakışır, insanı rencide etmeyen, hele hele bu kadar zor şartlar altında bu ülkenin insanlarına hizmet eden sizlere gerekli kıymeti vererek izah edilebilir. Bu mümkün, bu kültür, bu medeniyetin, bu medeni olmanın, bu insan olmanın gereğidir diye düşünüyorum. Bu duygularla sizleri bu akşam burada bizlerle beraber olarak sevginizi ve içinizdeki enerjiyi bizlerle paylaştığınız için bir kez daha teşekkür ediyor. Size Suat Sunay'la hiç olmazsa birazcık o stresli ortamınızdan uzaklaştıracak, gecenin sonuna kadar eğlendirebilecek ortamı sağlarız diye düşünüyorum. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum.